Nemrut'un ölümü. Nemrut Allah'a meydan okumaktan çekinmezdi. Bu İbrahim'in tanrısı nerede diye sorar, göğe yükselen bir kule yaptırarak ok fırlatır ve Tanrı'ya zarar verebileceğini sanır. Ancak bu küstahlığı onun sonunu getirecek olayların başlangıcı oldu. Bir gün Hazreti İbrahim'le karşılaştığında alay ederek şöyle dedi. Nasıl olur da bir tek adam için bu kadar büyük bir ordu topladın? Nerede Tanrın ve ordusu? Hazreti İbrahim ise sakince yanıtladı. Sakın acele etme, çok geçmeden gelecek olanı bekle. Kısa süre sonra gökyüzünden gelen bir sivrisinek ordusu Nemrut'un askerlerine saldırdı. Sivrisinekler askerlerin derisini kemiğe kadar emerek ordusunu yok etti. Nemrut ise korkuyla sarayına kaçtı. Ancak sarayında kendini güvende sanırken bir topal sinek küçük bir aralıktan içeri süzülerek burnundan beynine girdi. Bu sinek Nemrut'un beyninde dayanılmaz bir ağrıya neden oldu. Başındaki uğultu öyle şiddetliydi ki başını duvarlara vurarak acısını dindirmeye çalıştı. Daha sonra bu iş için topuzcular tuttu ve en sert darbeyi vurana ödül vaat etti. Ancak tüm çabalar nafileydi.